Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuncak asker olma oyununun ikinci bölümü çekiyoruz. Bugün sizlerle beraber size mutfağı göstereceğim. Yani şu odadaki, şu iki kapıdaki yer mutfak. İstiyorsanız gidelim. Yalnız ben arabamı değişip helikopter satın alacağım. Gelin beraber helikopter alalım kendimize. Şimdi biraz aşağı ineceğiz. Burada motosiklet kısmı, arabalar kısmı ve de helikopterle tank kısmı. Ben helikopter alacağım çünkü canım helikopter istiyor. Şimdi helikopteri aldıktan sonra daha spawn olmayacak çünkü arabayı kırmamız lazım. Ben arabayı kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, helikopterimizi aldık. Aslında şu üst tarafta da vardı. Orada da helikopter var ama üşendim almaya. Neyse hadi artık zaten helikopterimizi binelim helikopterimize şimdi. Şimdi size mutfağı göstereceğim. Mutfakta şeyler böyle bir tane beyaz adamların olduğu bir savaş alanı var. Bir de güzel güzel yerler var. Oraları göstereceğim. Bir sonraki bölümlerde de şu koltukların orayı. Bir sürü yerler göstereceğim. Oyunların görevlerini falan yapacağız. Bir de size şey demiştim. Ölümsüzlük nasıl yapılır demiştim. Ölümsüzlüğü yapmak için şeylerinizi fullemeniz lazım. Onların adı neydi ya? İşte can health'ınızı falan filan fullemeniz gerekiyor. Bir de benim üzerimdeki yaptığım şeyleri yaparsanız bir tane bile canınız gitmiyor kurşun yediğinizde. 10 kere yiyin gene gitmiyor. Şimdi arkadaşlar burada böyle işte beyazların olduğu bir yer var. Tanklar manklar var. Bu tepede de işte adamlar falan dolanıyor. Biraz göstereyim size buraları. Bir dakika, hemen oyun seslerini kısacağım. Beni duyamıyorsunuz muhtemelen helikopter. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim. Burada da işte masalar, sandalyeler ve bir tane musluk falan var. Bir de burada işte görev şeyleri. O görev için özel bölüm yapacağım. Görevleri yaptı. Eşyaların yerlerini size göstereceğim. Bildiğim yerlerini. Burası bu şekilde böyle. Böyle gidelim. Şimdi arkadaşlar buradan aşağı iniyorsunuz. Burada ben bu oyunu ilk başladığımda buradaki şerefsizler beni öldürmüştü, bu beyazlar. Düz arabayla gitmiştim, çıplak böyle. Hiç silah milahım yoktu. Gitmiştim, beni dövmüşlerdi. Şimdi sıra bende onları öldürmek. Şimdi 4 yıl önceki intikamımı alacağım sizden. Hangisini seçsem? Toramalı lan. <laughs> Teke teke var mısınız lan? Erkekseniz gelirsiniz lan. Ölürün, ölün lan. Gelin lan, sizi yumruklarımla öldüreceğim lan. Şerefsiz gel lan. Sana döveceğim lan. Bir koyarım sana. Gel lan pompalı gücü. Evet. Nasıl tükürür gibi bir koydum. Minigun çıkartalım şöyle. Hazır mısınız? Alın bu Hacı Bekir lokumlarından. Nam nam nam, ısır ısır. Tamam. Artık bayağı da bir para aldık buradan. Ve paramız var. Para ihtiyaç yok da.
Şimdi burası böyle güzel bir dolabın içi. Burada da tank var. İsterseniz alıp sürebilirsiniz. Tank da alamayacağınız hani şeyseniz veya başka bir oyun türleri de var da böyle direkt gariban bir şekilde başladınız da. Onu ben ilk başta çekecektim ama oyunda mesela burayı mı açtınız? Mesela silah takmaya falan başlayacaksınız veya marketi falan başta çıktığınızda karakterinizi hareket ettiremiyordunuz. Öyle sorunlar vardı, ondan dolayı çekmedim. Yoksa ben de isterdim sıfırdan başlamayı, yani sıfırdan beraber gelişelim. Ama öyle olmadı. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık da buradakileri dövelim. Alalım şöyle silahı. Sık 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 geberin. Allah canınız cehenneme. Öyle öyle. Bu arada arkadaşlar elim bazen mikrofon değiyor. Öyle pis bir cızırtı oluyor. Videoyu bir izledim arkadaşlar bir. Zaten normalde izliyorum. Hani bir sorun var mı gideyim düzelteyim diye. Biraz pis bir cızırtı olmuş videoda. Onları kusura bakmayın, geçiremedim. Onları şey yapamadım. Yoksa ses gidiyordu full. Yoksa normalde ben de istemem öyle pis bir cızırtı yani. O ne ya? Neyse bu sefer elim mikrofona çarparsa affedin yani. Mesela böyle böyle yapınca mesela ses geliyor şu an size cızır cızır, bana gelmiyor ama size geliyordur. Cızırtı yapıyor <laughs> çünkü. Öyle olursa kusura bakmayın yani. Şimdi adam da aldım mı? Aha şuradakiler var. Birazcık da bunları dövelim. Ah polis, severim polis. Gel lan buraya. Holder back here. Ben de bu polise çok ölmüştüm ya. Bu polisleri de hiç sevmiyorum. Sen de bir öl. Dinozor kafa. Ha bak şifa düştü zaten, canımız full, alamıyoruz bir daha. Ben bunlara bal gül şifa diyordum. Şu şeyler var, artılara ben bal gül şifa diyordum. Kıçına tekmeyi atamadım gitti. Burada bir tane araba var. Brrr, patlatalım mı? Neyse araba bana ne yaptı da ben ona bunu yapıyorum. O zaman burada handler var da bunları almayacağım. Görev yaptığım gün bunları alacağım. Yani görev yaptığım bölüm alacağım. Şimdi almayacağım ki yerlerini o gün öğrenin. Görev yaptığım bölüm içinde işte biraz bekleyin. Videolar falan çekeyim. Biraz aralıklardan açacağım bunu. Şöyle bakalım, kaldıralım helikopterimizi. Video 5 dakika olmuş. 7. dakikasını kapatacağım arkadaşlar. Yoksa sonra editte çok zorlanıyorum. Gerekli yerlere işte bir şey yazılır koy bilmem ne oluyor. Şimdi oraya geçen bölüm girmiş kırmızı bir yere. Onun için buraya girmeyeceğim. Şey yapabiliriz. Bizim şu mekana girelim. Mekana girelim ve şuradan dinozorları dövebiliriz. Gel dinozorları dövelim. Ondan sonra şuranın içinde de kırmızı adamlar var. Onları da dövebiliriz. Ben dinozorları döveydim mi? Yok, direkt ben size kırmızı adamları göstereyim. Kırmızı adamlar, şu kutunun içinde bir sürü kırmızı adam var. Onları dövünce size bayağı para. Buranın girme tekniği var. Bilmiyorsanız öğrenin şimdi. Şu buraya geliyorsunuz, böyle yan yapıyorsunuz hafif. Ondan sonra helikopterden atlıyorsunuz. Ama helikopteriniz GG olur mu bilmiyorum hani. Orası <laughs> ya beceremedim ya. Ya buraya giriyorsunuz işte, orada kırmızı adamlar var. Orayı ben size başka bir zaman gösteririm. Şimdi şu dinozorları bir dövüp ben videoyu bitireceğim.
Şöyle alalım şuradan bir püfke. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Oğlum burayı bana hediye edeceksiniz lan. Burayı bana verirken abi diyeceksiniz lan. Oğlum. Evet, bunları da öldürdüğümüze göre şuraya geçeyim ben. Evet arkadaşlar, video bugünlük bu kadardı. Gene çekeceğim bu oyundan severseniz eğer. Beğendiyseniz daha çekerim. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.